Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den Fakir marka fmix hamur yoğurma mutfak şefi aldık. Onun kutu açılımını yapıyoruz şimdi. İçinden hangi aparatlar çıkacak? Birlikte göreceğiz. Bu şekilde bir kitapçık çıkıyor içinden. Bu şekilde iki tane etrafa sıçramaması için çırpma aşamasında iki tane kapakçık çıkıyor. Dışında yazdığı gibi. Bu şekilde bir tane 5 litrelik şöyle tutacağı var. Ve içinde bir tane çırpıcısı var tutacağın. Çelikten çırpma aparatı çıkıyor. Haznesi çıkıyor bir tane. Ve bir tane de içinden bu şekilde cam haznesi çıkıyor. Bu şekilde aparatları var. 1, 2, şurada 3, bir tane takılı 4, bir tane de çelik haznenin içinde 5 tane çırpma aparatı çıkıyor. Şu hamur aparatı şununla beraber. Bu çırpma aparatı. Şunlar da kek aparatı, kek çırpma aparatı galiba. Bakalım çalışıyor mu? Bu şekilde 5 tane başlığı var. 2 tane sıçratmama aparatı var. 2 tane haznesi var. Bir tanesi cam. Bu aparatları kesinlikle makineye atılmaması gerekiyor diye yorumlarda okudum. Bence gayet güzel. Fiyatına göre iyi bir hamur yoğurma makinesi. Ben çok beğendim. Şimdi çalışıyorum diye sizinle bir test edelim. Evet, çalıştığına göre sorun yok. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.